Allah'ım bana doğru bir lol geliyor. Bu da ne böyle?
Değil.
Aa, kocaman bir lol geldi bana. Lol bebek geldi.
Hadi şeker
Lol bebek geldi. Sen de kimsin? Çıkar maskeni bir göreyim seni.
Ben o
Sen kimsin?
Ben o bebeğim.
Lol bebek bence değilsin. Bırak bakayım uçsun bir masken. Bırak bir masken uçsun.
Ben uçuyorum.
Bırak. Aa, Defne'ymiş bu. Lol bebek uçtu. Defne çıktı arkasından değil mi Defne?
Evet, şimdi, şimdi bana şeker ver.
Kim? Sen balon mu aldın? Kim aldı sana bunu?
Annem aldı.
Ben aldım evet. Bugün biz etkinliğe gittik. Defne lol bebek aldım. Bak. Niye vuruyorsun lol bebeğine? Ha? Balonla niye vuruyorsun?
Al sana.
Aa, ağlar ama. Ama ben ağlarım bana vurursan böyle. Seninle bir daha oynamam.
Aynen.
Seninle bir daha oynamam.
Aynen.
Küstüm sana, küstüm, küstüm, küstüm.
Sen
Uçtum işte, kaçtım senden, kaçtım.
yavaş.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. <laughs> Yakaladın mı Defne?
Yakaladım.
Bakabilir miyim lol bebeğine? Oo, çok güzelmiş. Bakabilir miyim be? Uçtu.
Tutamıyorsun.
Ben de istiyorum. Bana da ver. Allah'ım yakalayamadım. Getir, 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 getir. Getir lol bebeği. Getir, bir tane sevmek istiyorum ya. Hadi. Hadi, ay yakalayamadım. Getir, getir, getir. Hadi, hadi, hadi. Ben de seveceğim ama. Ay yakalayamadım gene ya. Ya Defne bana da ver ya. Ben de istiyorum. Ay yakaladım, yakaladım. Merhaba, ben lol bebek. Çok tatlıyım ve botlarım. Bakalım bir botları hangi renkmiş? Aa, çok güzel pembeymiş. Dur bir kemeri hangi renkmiş sen söyle. Aa, kemeri de pembe, ruju da pembe. Tokasına bir bakabilir miyim tokasına? Aa, fiyongu da pembeymiş tokası. Aa, ben lol bebek. Kaçıyorum Defne'den, kaçtım. Yoksa beni dövecek. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Defne beni yakaladı. Kaçtım.